Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Trabzonspor Antalya kampını sürdürüyor. Bu kampta neler yaşanıyor? Trabzonspor bu kısa süreci, yani Dünya Kupası arasından sonraki süreci, transfer sürecini nasıl geçirecek? Onlarla ilgili bilgi vereceğim. Daha doğrusu başlıkları vereceğim. Öncelikle Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Çünkü Trabzonspor'da bir hayli hareketli bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Mesela başlıklar, Naci Ünüvar'la ilgili küçük bir kriz mi yaşanıyor onu söyleyebiliriz. Marek Hamšík'in yerine şimdiden Trabzonspor sekiz numara arayışına başladı. Yunus Akgün Trabzonspor'a mı geliyor? En çok konuşulan konulardan birisi ve Nwakaeme dönüyor mu? Arap basınının bir iddiası var. Bir transfer iddiası. Onunla ilgili de sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Yani bayağı bilgi var, bayağı iddia var. O iddiaları konuşacağız. Onun olabilirliğini ya da olamaz durumunu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama öncelikle sizi şu Abdullah Avcı'nın Trabzon'da yaptığı basın toplantısına götürmek istiyorum. Çünkü o toplantıda gerçekten de çok önemli ipuçları vermişti. Hemen e, okuyayım, yani elimde var, önümde var. Orada söyleyeceğim önemli bir konu var. Diyor ki e, şutların yüzde yetmiş biri merkezden. Bunu nasıl açıklarsın? Sekizler merkezi kapatamamış, kenar oyuncuları merkezi kapatamamış. Şimdi çok net bir şekilde diyor ki Abdullah Avcı, biz sekiz numaradan istediğimiz verimi alamadık. Kim oynuyor? Marek Hamsik oynuyor. Zaman zaman başka oyuncular da oynuyor. Değişiyor. sekiz numara ve kenar oyuncuları da içeriye gelip kapatamamış diyor. Bu önemli bir nokta. Yani Trabzonspor'un bir sekiz numara ihtiyacını çok net bir şekilde dile getirmiş oluyor. Hemen bir önemli nokta daha var. Onu da sizlere paylaşayım. Ligde en fazla şut deneyen ikinci takımız. Neyimiz eksik? Koşu yapan oyuncu sayımız eksik diyor. Bir başka e, e, itiraf diyeyim, itiraf mı dersiniz yoksa analiz mi dersiniz? Bir başka önemli konu. Demek ki Ee, önemli bir noktada koşu yapan oyuncu eksikliği. Bir anlamda şunu söylüyor e, hocanın, acil ihtiyacımız olan iki bölge var net bir şekilde. Biri sekiz, diğeri de kanatlarda koşu yapan ya da arkadan gelerek koşu yapan oyuncu. Şimdi bu noktada e, Trabzonspor tabii ki devre arası için öyle sonsuz transfer yapmayacak ama e, netice itibariyle transfer yapacak. Bir de e, gol bölgelerinde yaşanan sıkıntıyı da e, net bir şekilde söylüyor. Uzun paslar kullanıyoruz. Futbol bunu kaldırmaz diyor. Çünkü o uzun pasları kullandığımızda e, onları alıp bizim için, yani topun bizde kalmasını sağlayacak oyuncu bulamıyoruz diyor. Bu da acaba bir e, santrafor bölgesiyle ilgili yaşanacak bir değişimin ipucu mu diye de bakmamız gerekiyor. Şimdi e, bütün bu başlıkları ortaya koyduktan sonra küçük küçük notlarımızla başlayalım. Yarın Abdullah Avcı e, saat on iki otuzda konuşacak tekrar. Yani yine bilgi verecek ki oradan da yine önemli ipuçları alacağız. E, yedi Aralık Çarşamba günü de Crystal Palace maçı var. Onunla ilgili de bilgi vereceğiz. Ee, az önce söylediğim gibi bu sekiz on meselesinde e, özellikle söylediği bir nokta var Abdullah Avcı'nın. Abdülkadir Ömür'ü kanatta değil orada kullanabiliriz diyor. E, bununla ilgili de e, bir takım e, görüşler var. Onu sizlerle paylaşacağım. Bu arada Bruno Peres nedeniyle lisanslı olmayan oyuncu oynattığı için federasyon yirmi beş bin euro ceza kesti. Bunu da söyleyelim ve devam edelim şimdi. Asıl e, önemli noktalara doğru yürüyelim. Şimdi önemli noktalar e, dediğimiz e, konular ne? Demek ki e, bir e, kanat oyuncusu koşu yapacak, bir sekiz numara transferi hala gündemde. Oyunun gelişmesi ve değişmesi adına, çünkü Abdullah Avcı bu mevsimi, daha doğrusu Kasım'ı söylemişti. Aralığa da gelmiş olduk diyebiliriz. Şimdi Ee, şöyle söyleyelim, bir kere şu Naci Ünüvar konusundan başlayalım. Naci Ünüvar mutsuz, yani gayet doğal. Çünkü iki maçta kırk iki dakika oynadı. yüz elli bin euroya kiralanmıştı biliyorsunuz Ahmetcan Kaplan'ın e, transferine karşılık da. Sol açık oynuyor, iki bin üçlü oyuncu Hollanda'ya dönmek istiyor. Yani istediğimi bulamadım, geri dönmek istiyorum diyor. Küçük çaplı bir kriz diyemeyiz ona da. Artık kriz de demeyelim. Oyuncunun doğal bir hakkıdır, öyle söyleyelim. Biliyorsunuz transfer için daha zaman var. on iki Ocak'ta başlayacak, sekiz Şubat'ta sona erecek. Şimdi e, Maxi Gomez ve Larsen e, dönüyor takıma. Yani onlar e, takımları elendiği için geri dönecekler. Ama önemli bir noktada yine bilgi olarak paylaşabileceğim, Marek Hamsik de sezon sonu bırakacağını söyledi. Zaten e, genel anlamda baktığımızda Trabzonspor'da neredeyse bir altmış dakika ortalamasıyla oynuyor ki e, bu şartlarda belki bu sezonu idare etmeye <coughs> pardon çalışabilirsiniz ama devam etmenizin mümkün olmayacağı gerçeğini söyleyelim. Şimdi e, transfer diyoruz ama yabancı transfer konusunun çok kolay olmadığı gerçeğini de hemen vurgulamamız lazım. Neden? Çünkü Trabzonspor'un yabancı kontenjanı dolu. Ee, mesela Bruno Peres'e bir lisans çıkartılması gerekiyor. Bu nasıl başarılacak? İşte bu noktadaki ilk hamlenin Larsen olması bekleniyor. Larsen'e daha önce söylemiştik Brøndby'nin e, talip olduğunu. Eğer Larsen giderse Perez gelecek. Bir. İkincisi şu, savunma arkası koşuları yapabilecek e, koşucu oyuncumuz yok. Koşan, e, koşu atan oyuncumuz eksik demişti ya. İşte Visca'dan büyük beklenti var bu noktada. O da sağlanabilirse o durum e, ortadan kalkmış olacak. Böylece Trabzonspor'un şampiyonluktaki sağ kanat işleyişi tekrar geri dönecek. Arkada Bruno Peres, önde e, Visca ile devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi takım içerisinden sekiz numarayı hoca çözmeye çalışıyor. Şu ana kadar işte Abdülkadir Ömür dedi. E, işte Bardi giriyor, Gbamin giriyor, işte zaman zaman Siopis Gbamin birlikte oynuyor. Hamşik zaten var ama bir türlü o sorun çözülemiyor. Onun için de o sorun önümüzdeki sezon daha ciddi bir hale geleceğinden o noktaya şimdiden hamle yapmaya başladığını söyleyebiliriz Trabzonspor'un ve gündeme alınan oyuncular da var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi daha önemli bir nokta var. Yine sözlerimin başında söylemiştim. Bu nwakaeme meselesi. Nwakaeme bildiğiniz gibi para yüzünden Arap coğrafyasına Al El Fahya, Fayha takımına gitti ve mutsuz burada şimdi dolaşıyor. Bir Beşiktaş'ın kapısını çaldı, olmadı. Beşiktaş'la ilgili belki de olabilir gelişme ama e, diyor ki ben Trabzonspor'da oynamak ve futbolu orada bırakmak istiyorum diyor. Ama vakit biraz geçmiş oldu. Ben Trabzonspor'un böyle bir teklife sıcak bakacağını düşünmüyorum. Tabii çok çok düşük bir rakamla oynamaya razı olmazsa nwakaeme konusu Trabzonspor'un gündeminde ama ben olumlu yönde bir gündem olacağını düşünmüyorum. Şimdi Arap basınının bir iddiası var. Ondan size bahsedeceğim. O iki orta saha oyuncusunun dışında bir konudan bahsedeceğim. Yunus Akgün meselesi var. Ben menajeriyle görüştüm. Yunus Akgün'le ilgili Trabzonspor gelişmesinin net bir şekilde olmadığını bana ifade etti. Böyle bir şey söz konusu değil Yunus Akgün meselesi ama nedense e, basında bunlar gündeme geliyor, öyle söyleyebiliriz. Şimdi gelelim bir başka iddiaya. E, bu da Arap basınının iddiası. Aboubakar'la ilgili e, El Nasır kulübünün kendine kulüp bulabilirsin dediği ve dolayısıyla da o da arayışlarını Türkiye'de devam ettiğini söylüyor. Tabii biliyorsunuz onun da Beşiktaş'a gitme ihtimali hiç yok. Çünkü Beşiktaş onu kesinlikle almak istemiyor yarı yolda bıraktığı için. Onun menajerleri de Trabzonspor'un kapısını çaldı. Acaba Trabzonspor olur mu diye. Bakalım bu noktada Ben hani buna da çok yüksek ihtimal vermiyorum ama santrofor bölgesinde farklı bir oyuncu tipi profili olduğu için belki gidenler olursa, ki gidenler olursadan kastımız Djaniny. Djaniny giderse, Larsen giderse orada bir boşluk oluşacağı için o yabancı boşluğunda bir Aboubakar hamlesi, yani teklif geldiği için söylüyorum, olabilir ama ben daha öne Artem Dovbyk'i yazıyorum. Artem Dovbyk e, Dniprolu oyuncu, e, daha yüksek bir ihtimal. Çünkü onun iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitiyor. E, on üç maç on gol iki asisti var. Konferans Ligi'nde de keza e, başarılı bir performansı var. Dolayısıyla ben Artem Dovbyk'in e, Aboubakar'ın önünde olduğunu, hatta Aboubakar'ın teklif e, edildiği ama gündeme e, gelmediği, gelmeyeceğini düşünenlerdenim. Ama transfer öyle enteresan bir süreç ki hiç aklınıza gelmeyen şey hiç aklınıza gelmediği anda gerçekleşebiliyor. Ama biz bilgi olarak bunu sizlerle paylaşalım e, istiyoruz. Çünkü sonuçta diyebilirsiniz ki yani böyle söylediniz ama bakın oluyor da diyebilirsiniz. Böyle şeyler gördük, rastladık. Şimdi gelelim şu orta alandaki sekiz numara meselesine. Çünkü sürekli hoca ona işaret ediyor. sekiz numara meselesindeki durumu net bir şekilde şöyle anlatabiliriz. Ee, şöyle söylüyor Abdullah Avcı, sekizi istiyor da hemen sekizi alamıyorsak, yani eğer bir sıkıntımız varsa scout ekibimizin belirlediği iki tane sekiz numara var. Onlarla ilgili çalışmayı sürdürelim diyor. O iki oyuncudan bir tanesi Daniil Utkin. O Rostov'da oynuyor. yirmi üç yaşındaki Rus oyuncu. Merkez orta saha oynuyor. Gerçekten iki bin yirmi altıda bitecek sözleşmesi bir dezavantaj. yedi milyon euroluk da güncel piyasa değeri var. yirmi iki maç üç gol dokuz asist gibi iyi bir performansının olduğunu da söylememiz gereken bir oyuncu. Onu hemen vurgulayalım. Daniil Utkin diyelim. Tabii okuması biraz daha gelme noktasına geldiğinde daha bir düzeltebiliriz. Tabii diğer oyuncu gündeme gelmişti. Steaua Bükreş'in oyuncusu Adrian Şut'tan bahsediyoruz. O da bir ön libero, onu söyleyelim. Ama onun iki bin yirmi üçte sözleşmesinin bitecek olması nedeniyle biraz daha üç milyon euroluk da bir bonservis bedeli var. Hatta devre arasında bile olabilir. Romanya basınının iddiası da zaten Trabzonspor'un yakından ilgilendiği. Evet, doğru. Scout ekipleri bu iki oyuncuyla en azından ilgileniyor. Onu söyleyebiliriz. Bir de Abdullah Avcı diyor ki bu sezon başı o hatayı yaptık. Geçen sezon başı yapmadığımız bir hataydı. Yani geçen sezon doğruyu yapmıştık. Bu sezon oyuncu transferlerinde kampa katılımında geç e, hamle yaptık. Önümüzdeki sene bunu yapmayalım diyor. Onun için de bu oyuncuların gündemde olduğunu söyleyebilirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.